Umut için tekne fobimi ve su fobimi yenip gerçekten şu an senin için tekne turuna bindim aşkım.
Çok haklısın ama
Evet, birazdan kalkacak, bekliyoruz. Umarım bu tenhalıkta kalır. 45 dakika sürecekmiş tekne turu. Zaten ben size girdiğimiz yerleri falan gösteririm ama anladığım kadarıyla mağaraların içine falan girecekmiş. Öyle söyledi beyefendi. Bu birazcık beni korkutur. Kalp krizi geçirmezsem iyi.
geçirmezsin. Bir şey olmaz sana.
Çok emin. Gerginliğimi belli etmemeliyim. Ayaklarım değmiyor bu arada yere. <laughs> Aşkım benim ayaklarım yere değmiyor. Ne?
Boyun kısa biraz sanırım.
Terbiyesiz.
1.50.
Haddini bilmiyorsun hiç.
1.53 müydün ya? Kaçtın?
Terbiyesiz ya. Pardon da sen kime 1.53 diyorsun ya?
Pardon 1.63 müydün?
Aşkım benim boyum 1.66, bu bir.
Ya
İkincisi sen zaten boy konusunda yalancısın. Beni tavlamak için.
yo.
Evet öyle. Beni tavlamak için 1.85'im deyip sonrasında ölçüp ve 1.83 çıktın.
Vallahi ben 85 diye biliyordum.
Ya hadi Allah aşkına, beni düşürmek için boyunu uzun söyledin.
Seni düşürmek için boyumun uzun olduğunu söylememe gerek yok ki.
Neden?
Neden? Ben sana yazmıştım yani zaten her türlü düşeceksin.
E tamam işte beni ikna et. 3 yıldır ilk defa böyle bir laf <laughs> duyuyorum. Bu ne özgüven yiğidim.
Ya biz de böyle yani. İşine gelirse anlıyor musun?
Anladım. Anladım.
Yani lise zamanında yaşanmış saçma salak olaylar olabilir ama yani işte o zaman daha iyi. Çocuktu ondan.
Terbiyesiz ya.
Gerçekten çok utanıyorum. Tek mont giyen benim şu an teknede. Sesimin hiç gelmediğine eminim. Ama dedim ki
Açık değil. Açmıştı.
teknede bir tek mont giyen benim. Millet neredeyse denize girecek. Geri dönüyoruz. Ama çok rüzgarlı ve soğuk.
40 kilometre kuzeyden doğuya.
Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın şimdi. <laughs> Aşkım, ne düşünüyorsun?
Muratpaşa Belediyesi çalışıyor.
Her belediyenin bundan ilham alması gerektiğini düşünüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi belediyecilik.
Hemen bizimkilere.
<laughs> Kesinlikle. Evet, biz şimdi bir şeyler içmeye geldik. Umut tabii ki yine klasik bira içiyor. Ben de klasik Türk kahvemi içiyorum. Buradan da teyze hoşuma geçip akşam yemeği yiyeceğiz beraber. Bir şey söylemek istiyor musun? Ben çok yoruldum.
Ben ayaklarım konuşsun.
12.000 adım atmak bizim için çok...
Ayaklarım konuşsun.
<laughs>
Bak bir.
<laughs> 12.000 adım atmak bizim için çok büyük bir şey biliyorsun ki.
Özellikle benim için.
Evet.
Yani dönünce hiç yürümeyeceğimi biliyorsun değil mi?
Zaten yürümüyorsun. 3 yıldır ben hiç yürüdüğünü görmedim zaten senin.
Tamam. Hani markete falan yürüyorduk ya, artık o da yok.
Tamam. Bye bye.
Artık bay bay.
Şu an şelalenin tam altındayız. Önceden buralardan su akıyordu ya. Böyle buralarda yürürken taşların altından su akardı. Mağarada böyle şakalar yapma, korkunç.
<laughs>
Şu an tam şelalenin altındayız aşkım. Bak su akıyor buradan. Zaten yerler ıslak, dikkat et. Bak.
Gidiliyor mu burada?
İstiyorsan git mesela. Bak oturuyor birisi orada. Orası artık tam altı herhalde. Sen gir gel istiyorsan. Uğur getirir.
Yok yok. Aşağıya gidelim.
Saçların uzar. Düdenin suyundan.
Yok sağ ol.
Kafamı vuracağım.
Sen vurmazsın da.
Ama sen ben terbiyesiz. Sen vur.
Kaldır bak bir. Baksana bana.
<gasps> Gel foto çekinelim. Aa, burada güzel bir manzara var. Burayı kaçırdık. Hı?
Beni yolluyorsun güzel manzaralardan, kendin bakıyorsun.
Şey kaplumbağa gibisin.
Önden yürü.
Ay korkuyorum kafam değecek diye. Ay.
Senin kafan değmez de.
Allah Allah, vallahi kaydım, gördün mü?
Hı.
Vallahi kaydım. Bak buralarda da güzel manzaralar var işte.
Ben diyeceğim sana botu niye giydin diye.
Ay! Ay aşkım, hatırlayamadım ki ben buranın kaygan olduğunu.
Hayır, hava da sıcak ya, o yüzden.
Ama dedim ya, açıklama yaptım, bu pantolonumun boyunu bir tek bu botlar kaldırıyor.
Yapma. Hayat.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Buz gibi.
Ay ne güzel. Oh.
Beğendin mi?
Ben bayılırım böyle tarihi yerlere. Ama burada da bir şey var.
Aşkım, düşme riskim varmış.
Değil mi?
Hayır, senin.
Aha düştüm. Bak daha gidiyor.
Ha?
Daha gidiyor.
Kim gidiyor?
Daha gidiyor.
Aşkım bu o yerden akıyor işte, gece gördüğümüz yere kadar gidiyor bu.
Tamam tamam da. Elini versene. Hadi insanlar bakıyor.
Aşkım çok yakışıyorsunuz. Ama seni pek umursamıyor, tripli sana herhalde.
Pisi pisi. Tavuk vereceğim sana.
Manitanla küs müsün?
O bana surat asıyor baksana. Meymenetsiz.
Küs müsün manitanla? Umut'a küstün mü? Evet mi? Pişt.
Ay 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 aşkım. Hadi.
Küstün mü Umut'a? Anlat biraz. Aşkım küstürmüşsün, kedi kaçtı hemen.
Eyvallah kaçsın.
Çıkmasın zaten. Bir şeyler bayrak yok falan çık.
Tamam çıkmıyor. Tamam.
Aşkım ya. Hayır istemiyorum.
Neden aşkım fotoğraf çekiyorsun? Fotoğraf çekiyorsun.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Hadi poz ver. Böyle çekeyim mi?
Ya.
Çıkırt diye böyle ha.
Aa, gelin pozu.
Gelin pozu. <laughs> Gelin bakalım pozu.
Çektin mi?
Çektim. Bekle biraz daha çekeyim.
Hayır. Hayır.
<laughs> Biraz daha çekeyim. Gel gelin pozu güzel.
Hayır ya.
Bırak. Gelin pozu güzel. <laughs> Gel böyle değişik pozlar ver. <laughs> Ağlayacak ne var?
Hayır hayır.
<laughs> Ağlayacak ne var? Ağlayacak ne var? Hı? Neye bakmayacak?
Ellerine bakmazsam gerçekten. Ya yapma.
Dur bırak. Neden? <laughs> Ne oldu?
Hayır.
Ne hayır? Ne hayır? Ne hayır?
Ya o kadar hızlı değil bu. Ay hazır mısın?
Ne güzel. Dur bağcığımı aç çözeceğim.
Hayır hayır. Hayır.
Dur bırak.
Hayır Allah aşkına yapma, çok utanırım. Çok utanırım.
Şimdi beni bırak.
Aşkım.
Beni bırak. Beni bırak.
Sen beni bırakma.
<laughs> Seni bırakmayacağım. Hiçbir zaman hem de.
Aa, yapma sakın.
<laughs> Ha, kuş geçiyor baksana.
Hayır.
Bak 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 ne güzel sarı oldu. Sarı sarı oldu bak.
Bakamam.
Sarı sarı oldu bak.
Bakamam. Çökme yerlere.
Ne demek çökme?
Olmaz.
Çökmeden olur mu? Bu işin adabı bunun.
Hayır.
<laughs> Bu işin adabı.
Yapma.
<laughs>
Allah aşkına. Kandırıyorsan beni var ya.
Bak korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Elini ver. Elini ver. Elini ver. Korkacak bir şey yok. Bak ses dinle bak bak. <laughs> Duydun mu?
Aşkım.
Çökmüyor muyuz değil mi?
Çökme pis yerler. Abi nasıl atıyor baksana.
Biraz uzakta dur. Artık bırak elimi lütfen.
Çökme. Çok utanırım.
Uzadı çünkü video çok.
Çok utanırım. Hayır.
Benimle evlenir misin?
Evet. Dur birazcık bağırmam lazım.
Baştan söylüyorum. Topaç. Sen beni aradın ya, sana tuvaletteyim dedim. Şimdi.
Gerçekten seni de çok unuttum. Çok teşekkür ederim. Peki yüzüğümü aynı anda anneannemde unutmam.
Evet zaten o sana bir şey diyeyim mi? O kadar çok sevindim ki ona.
Peki gerçekten anneannemde unutmam skandalı. İnanılmaz.
O zaman kesin çektim.